Merhaba, hayırlı işler. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Ee, inşallah hayırlısıyla bayrama erişeceğiz. Ee, biz de bu mübarek ve güzel günlerde Selimiye İmam Hatip Ortaokulu olarak e, Osmanlı geleneği olan Zimem Defteri geleneğini yaşatmak istedik. E, ihtiyaç sahibi olan ailelerin ihtiyaçlarını gidermek adına bizimle paylaşımda bulundular, getirdiler, bizlere teslim ettiler. Ve e, temsilcimiz olan e, öğrencilerimiz de e, sizin veresiye defteri dediğiniz Osmanlı'da zimem defteri olarak geçen e, geleneği usulünce e, hayırlarını size ulaştırmak istiyorlar, vermek istiyorlar. İhtiyacı olan ve ödeyemeyen ailelerin borçlarını e, kapatmak istiyorlar. Bu konuda bize yardımcı olabilir misiniz?
Topladığımız harçlıklarla sizin veresiye defterinizi alıyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Hayrınız Allah kabul etsin.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
De Osmanlı'dan kalma bu geleneği yaşatalım istedik. Bunun için bir kampanya başlattık ve kısa süre içerisinde arkadaşlarımızla beraber harçlıklarımızdan bir miktar para topladık. İhtiyaç sahiplerinin borçlarını ödedik ve veresiyelerden sildirdik.
Hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz arkadaşlarla kendi aramızda topladığımız harçlıklarla e, borçları kapatmaya geldik.
Allah kabul etsin.
Buyurun.
Teşekkürler. Allah kabul etsin. Birkaç e, müşterimiz çoktan beri ödeyemediği borçlarını sağ olsun kardeşlerimiz getirdiği paralarla onların borçlarını ödeyeceğiz. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ee, ihtiyaç sahibi ailelerin bakkallarda yazdırmış oldukları, çoktan beri de ödeyemedikleri borçları tespit ettik. Çocuklarımız da kendi harçlıklarından biriktirdikleri e, bakiyelerle ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Burada üç taraf sevindi. Hem e, borcu olan insanlar sevindi, hem e, bakkallar sevindi, hem de çocuklar sevindi. Hem de yaparak, yaşayarak bir eğitim e, imkanı bulmuş oldular. Hayatları boyunca unutamayacakları güzel bir tecrübe edindiklerini düşünüyoruz. E, biz e, aslında projenin bu kadar genişleyeceğini çok e, tahmin etmemiştik ama sağ olsun velilerimiz, öğretmenlerimiz, Selimiye İmam Hatip Ortaokulu'na e, gönül vermiş mezunlarımız ve öğrencilerimiz projeye sahip çıktılar.
Ee, şehrimizde üç farklı mahallede, yani gelir seviyesi biraz daha düşük ailelerin yaşadığı dört farklı bakkalı ziyaret ettik. E, ve o bakkallardaki borçları kapatıp zimem defterlerini, yani borç defterlerini bakkallarımızdan almış olduk.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir hadis-i şerifini yaşatmak istedik. Veren bu proje vasıtasıyla veren el ile alan el arasında köprü oluşturduk.
Buyurun çocuklar. Buyurun çocuklar. Afiyet olsun. Almayan var mı çocuklar?